Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi bir sağlık ocağına geldik. Kızımın izlenimi vardı, iki buçuk yaş. Şimdi eve gidiyoruz. Arkadaşlar, bugün de hava böyle bir sıcak, bunaltıcı bir hava var. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor, ne yapıyor? Çok sıcak. Nem var yani. Gel, gel anneciğim. Arkadaşlar, evet, yolun kenarında şöyle bir meyve var. Bunu bilen var mı bakın. Böyle bir şey. Böğürtlene benziyor, ahududuna. Ben çözemedim. Mis gibi kokuyor ama. Bakın. Ay yenmez o. Bakın. Böyle bir şey. Daha fasulyeler falan şöyle bakın öyle duruyor. Bura kış gelmiyor herhalde. Ama var ya mis gibi kokuyor böyle. Hani karanfil kokar ya. Böyle gül kokar ya, mis gibi. Bakın burada da var. Bakın. Ben bu meyveyi çok merak ettim. Meyve midir nedir? Bilmiyorum. Ne bu acaba? Değişik bir şey yolun kenarında. Bak. Böyle böğürtlen gibi, ahududu gibi. Yenmez ama yeme. Belki bir şey bir şey olur. Hadi gel. Böyle baksanıza. Gel kızım. Kuyuya düşersin. Bir sürü yolun kenarında. Bakın. Böyle değişik değişik. Çözemedim. Ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa karşılaşıyorum. Gel. Bakın. Şurada da var. Çiçek açmış hem de meyve vermiş. Bakın. Aa, burada da var.
Bakayım.
Ne? Hı?
Bakayım, bakayım.
Hı. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama kurumuş. Böyle kurumuş. Değişik bir şey. Bak kediyi görüyor musun? Miyav gel gel. Gel. Pis, pis, pis. Pis, pis. Gel. Cicik. Gel. Bebek kedi. Şurada bir de köpek var, inşallah bizi kovalamaz. Sokak hayvanları saldırıyor. Geçen kızımı kovalamış okula giderken. Gel. Bizi de kovalamaz inşallah. Bir de böyle bir şey var. İnşallah şu mandalinin güzelliğine bakın ya.
Allah'ım inşallah ileride böyle bir tane bahçe alırsam. Rabbim nasip ederse ya, çok tatlı. Bekle. Zümra bekle. Ya şunların güzelliğine bakın ya. Maşallah maşallah. Kızım niye kopardın? Haramla, günahla. Bakın. Maşallah maşallah. Çok güzel tutmuşlar. Maşallah, Allah daha çok versin. Zümra niye kopardın onu? İzinsiz koparılmaz ki. Hayır almıyorsun. Gel. Şöyle size çekeyim dışarıyı. Şurada güzel pirpirim vardı. Abi sürmüş. Tarlayı geliyorum. Neyse. Sağlık olsun. Böyle su gibiydi ama. Çok güzeldi. Her yerini sürmüş traktörle. Arkadaşlar şimdi ben eve geldim.
Akşam ben akıyor kadınımızı niye olmuş?
Çekin anneciğim.
Ben çok üzüldüm ya.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone, abone olmadıysanız hala abone olun. Abone olmak ücretsizdir.
Akşam ben daha gittim. Ben
Oğlum tam ben buradayım aşkım. Şimdi eve geldim. Ee, dün akşam dün köye gitmiştik. Bıldırcınlarımızı kesmiştik. Buradayım bak bak bak. Onda. Şimdi burada çocuklar istedi, kebap yapacağım arkadaşlar. Birazını pişireceğim. Şurada odun alayım. Evet şuradan şöyle çalalım. Ateşimizi yakalım.
erkek geliyor. Erkek de size görsün.
Hı. Şöyle, tam oğlum oraya koyma dur. Ezallah şafat ikindi okunuyor.
Allah Allah'ımızı özlediniz mi? Biz de özledik.
Şöyle yakayım. Oğlum hadi Zümra şey Muhammed Ensar yanına gitsene bir.
Gülü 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 gülü. Evet.
Aferin.
Akşam kanalımıza abone olun. Ben çok özlüyorum ya. Çok
Heh, elin yanar ama elin yanar, bir çekilir misin?
ya.
Elin yanar.
Yaz.
Yanar oğlum, çekil. O biraz tutuştu. Bak yiyeceğe düştü. Şimdi benim şeylerim de böyle olmuş. Etrafını çevirmiştim tavuk yemesin diye.
Bakın birazdan buradan salata yapmak için şu soğanları alacağım, yeşillerini falan.
Ama yedim.
İki haftaya falan herhalde yenir diye düşünüyorum.
Ama yedim.
Tavuk yemesin inşallah. Şunu tavuk dedi de böyle oldu. Çekil oğlum.
Acı yemiyorum.
Yaktım arkadaşlar. Abone olacaklarmış, şöyle yaktım.
Acı yemiyorum.
Bu yana dursun. Ben de içeride hazırlayayım. O zamana kadar köz olur. Yeşilliklerimi hazırladım. Geldim arkadaşlar. Önce salatamı yapayım. Sonra kebabı pişireceğim. Eti.
Mama yaptı mı?
Hı hı.
Mama mı?
Evet, annem mama yaptı.
Baba!
Mama yapmış. Salata yaptım arkadaşlar. Şimdi gidelim. Şey alıp gelelim. Yeşil soğan alıp gelelim. Yapraklarına az bir şey. Ne yaptın Muhammed? Bak oğlum, niye onu orada yakıyorsun? Bak bak, bu da burada yakıyor. Közümüz de böyle olmuş. Biraz daha olsun. Şunları da atayım da.
Ama onu ben biriktirdim.
Aferin sana yavrum.
Ben biriktiriyorum.
Şöyle.
Kalsın diye.
Tamam, böyle oldu. Şuradan ben.
Akşam sen niye yapamıyorsun? Üzülüyorum. Çok üzüldüm ben ya.
Bak oğlum çok üzülüyormuş arkadaşlar. Kanalıma abone olun.
Evet.
Şunu alacağım arkadaşlar. Yeşil.
Geçin şimdi.
Şunu da salatalık diktim. İnşallah biter. Daha çıkmamış ama. Şöyle. Ben böyle yapraklarını aldıkça onlar tekrardan geri çıkıyor arkadaşlar. Kökünü çekmiyorum. Bir tane de limon alayım.
Aslanı kırmızı abone olun. Bak ben yastık çıkıyorum artık.
Şuradan bir tane kalmış.
Bak şöyle.
Da oğlum da ağaca böyle çıkarmış.
Buraya.
Bunu da çıkarmış. Şimdi bunu da doğruyorum arkadaşlar. Of, mis gibi koktu ya. Şu soğan kokusu var ya. Şöyle limonumu da sıkayım. Tuz atmayacağım, beklesin. Ya da baharatını da atayım, beklesin. Tuz. Böyle sumak. Az bir şey de zeytinyağı. Salatam hazır arkadaşlar. Bunu kenara alıyorum. Karıştırmayacağım. Şimdi etimi halledeyim. Şöyle arkadaşlar etimi getirdim. Ee, yiyeceğimiz kadar alacağım. Hayır, ateşle oynamayın.
Yok. Oyam oyam oyam.
Yanarsın. Bak elin yanar.
Akşamımızda niye koyuyoruz olmuyor? Ben çok üzüldüm ha.
Şöyle arkadaşlar çok yağlıymış böyle.
Bak ben üzülüyorum bak üzülüyorum.
Bakın. Bunları ben şimdi şöyle yapacağım. Zaten tazecik. Şöyle böyle pişireceğiz. Böyle. Hı. Böyle yapayım. Arkadaşlar ben böyle yaptım. Güzelce. Şimdi bunu baharatlayacağız. Şöyle kekik. Hepsinin üstüne gezecek şekilde. Hı. Şöyle pul biber. Yine aynı şekilde. Şöyle son olarak da tuz ekliyorum. Şimdi bunu güzelce ovacağım. Şöyle. Her yerine geçsin.
Ne oldu annem? Bu çocuk da beni görmezse ağlıyor. Görürse sıkıntı yok. Değil mi? Ana kuzusu. Hı. Şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle elimde e, biberim var, patlıcanım var.
Akşam ben aldım hocam.
Hayır, onları koymuyorsun oğlum. E, şunları. Şöyle acı. Şurası çürümüş, neyse onu atarım. Dolapta son kalanlar.
Bir tane
Bunları niye koymuşum ben? Atma yavrum. Ök. Yanacağız, yanacağız. Ök. Elin yanar, çekilir misin? Biraz sıcak. Hı. Şöyle. Bunlar da biraz közlensin. Sofrayı da balkona yazacağım.
Açıyorum.
Bunlar közlendikten sonra pişiririm. Şöyle arkadaşlar biberler közlendi. Biberleri alacağım. O zaten biber düştü. Hı. Patlıcanlar biraz daha közlensin. Sıcak ama anneciğim. Elin yanar. Ay inat etti, çıkmıyor bak. Aha. Sıçradı.
Anne korktum.
Korkacak bir şey yok ki. Patlıcanları geri koyacağım. Ay duman gözüme geldi.
Anne dikkat et. Kirpi.
Ne?
Kirpi ben bunları toplasam. Evet. Ne yaptın?
Çekil. Patlıcanlar da közlensin. Şey pişireceğim. Bakın biberlerim böyle közlendi. Bunları alayım. Şu biraz daha közlensin.
Açıyorum. Akşam sen niye olmuyorsun?
Yapıyor.
Ben küstüm. Açıyorum.
Oynama kızım kamerayla.
Açıyorum.
Şimdi bunları soyuyorum arkadaşlar. Şöyle.
Ne vereceğim?
Sıcak ama sen soyamazsın.
Yiyeceğim.
Acı.
Hadi de.
Sıcak acı.
Hadi de.
Ağzın yanar.
Ya. Tamam.
Yanar.
Tamam.
Yanar.
Tamam.
Bak oğlum sen ateşle çok oynuyorsun. Elini yakarsın ha. Sıcak olduğu için biraz soyuyorum ben. Patlıcanlarımız da pişti arkadaşlar. Onları da soyacağım.
Arkadaşlar abone olun.
Böyle.
Kanalımıza.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de ben ağlıyorum. Çok kanalımıza abone olun.
Beğenin, yorum yapın.
Çok böyle çok üzülüyorum.
Bak oğlum çok üzülüyormuş siz kanalımıza abone olmadığınız için.
Bak şöyle yaptım. Siz hiç olun. Hala böyle bakıyorsunuz. Hep abone olmuyor.
<laughs> Değil mi oğlum?
Biz seninle küstük. Bir de. Siz abone olmuyorsunuz hiç.
Şöyle soyayım.
Ne olmuyorlar?
Sıcak biraz. Elim yanıyor. Heh. Bunları da soyayım arkadaşlar. Şeyimi yapacağım. Soframı serip. Ee, kızım ne yapıyorsun çamurla?
Ne yap?
Yemek mi yapıyorsun? Kebabımı yapacağım.
Ben demir yapıyorum.
Oğlum sessiz olun. Şöyle arkadaşlar. Diziyorum. Canım. Tamam o abiyi döveceğim ben, geliyorum. Benim kızıma karışıyormuş. Heh.
Evet,
Ben ne mi yaptım? Mama yaptım.
evet.
Evet, et yaptım.
Evet.
Hı hı.
Baba. Baba.
Oğlum suyu kapat. Kapattın mı suyu cücüğüm? Kapattın mı?
Hani yok. Benim karnım çünkü susuz kalmış.
Suyu kapattı.
Kapattım anne, kapattım, susuz kaldım.
Aferin benim oğluma.
Ne yap da acıktım ya, aç yiyeceğim acık.
Yiyecek misin?
He acıktım.
Tamam.
Bir de patates yiyeceğim. Yap da ye.
Tamam. Tamam elhamdülillah.
Bir tane parça çıkarttım yiyeceğim.
Anne hepsini niye öyle atıyor?
Fazla onlar.
Fazla mı?
Hı hı.
Niye fazla? Hı.
Şöyle göstereyim, dur kamerayı ayarlayayım. Çok güzel de köz olmuş ha.
Hop hop.
Ay bu fazla mı oldu?
Hop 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 hop.
Aa Muhammed bak bak. Bir tarafına gelmedi.
Hop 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 hop
Izgara büyük geldi. Şöyle bir defa yapayım.
hop.
Dinlene dinlene pişsin.
Hiç ya.
Evet, onları atma Muhammed. Muhammed atma. Tütütme. Çekil hele.
Ne yapıyor? Ne yapacağım? Hop hop. Yes. Yes.
Dinlene dinlene pişsin. Yapma. Bak tütüttün oğlum lan. Ne yapıyorsun ya? Sen ateşle oynamayı çok seviyorsun ha.
Yok, yapmayı çok seviyorum anne.
Au, bizi dumana verdi lan.
Ne alayım da böyle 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 yap. Böyle yap hemen gider.
İz kokacağız.
Haydi burada. Çıktı mı?
Çıktı.
İşte böyle yaparsan çıkar. Ama gerçek mi?
Arkadaşlar aranızda hamileler varsa hakkını helal etsin. Çocuk emzirenler falan varsa hakkını helal etsin. Yakın olanlar eğer yakınsa gönderebilirim de yani. Eviniz yakınsa söyleyin, mesaj atın. Göndereyim size de.
Hayır, hayır. Oyun bizi
Vallahi hakkınızı helal edin.
bize.
Kanalımıza abone olun diye. İyiymiş ha, hava iyiymiş.
Bunlar çünkü biz kendimiz yetiştirmiştik.
Yapma.
Yavrulardı. Onu da kestik hepsini. Kalmadı yani. Ee, dolaba attım. Oğlum yakma. yedi sekiz tane de dolaba attım arkadaşlar. Eltime verdim. Eltimle paylaştı. Kayınvalidem, işte amcalarım, halamgil falan. Hep konum komşum kestikten sonra dağıttım onlara.
Geliyor. Geliyor.
Herkese verdim yani. Ben de az bir şey aldım.
Geliyor.
Hem çocuklara kebap yaparım dedim. Hem de e, dolaba attım. yedi sekiz tane e, şeyini yapacağım. Onun e, dolmasını yapacağım. Kızım istedi onu da. Pişirdim arkadaşlar ben şimdi. Kebabı pişirdim. Şöyle şurayı ıslatayım ki bir dahakini yaptığımda
Onu da ben ıslatacağım ha.
gerek olur. Duman gözüme gitti. Al. Yap. Soframız böyle. Sabahtan avokado kalmıştı. Bir de patlıcan biber kızartması kalmıştı. Salata. Etimiz de böyle pişti. Size afiyet olsun. Size iyi seyirler. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Abone olmak ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye, goodbye.
Bay bay.